Merhaba dostlar, yoldaşlar, hoş geldiniz. Bugün kuyu tipi hapishaneler kapatılsın, sosyalistlere özgürlük şiarıyla başlatacağımız destek açlık grevlerinin startını vermek için toplanmış bulunuyoruz burada. Hepimiz biliyoruz ki tarih boyunca iktidarlar hapishaneleri kendisine muhalif olan, sesini yükselten, itiraz edenlerin iradesini teslim almak için çeşitli uygulamalarla, baskılarla hayata geçiriyor. Bugün AKP, MHP iktidarının yoğun olarak saldırılarıyla birlikte hapishaneleri devrimcilere, sosyalistlere iradesini teslim almak için yoğun saldırılarıyla bir kez daha gündeme taşıyarak bizim gündemimizde, mücadelemizde birinci odağına oturmuştur. Bugün kuyu tipi hapishanelerinde canlı mezarlıkla eşdeğer olan insani en temel vasıflarının bile teslim alınmaya çalışıldığı bir uygulama yaşanmaktadır. Bizim de devrimci sosyalistler olarak 24 Ocak'ta tutsak edilerek daha sonra bir ay sonra bu kuyu tipi hapishanelere irademiz dışında sürgün edilen yoldaşlarımız bulunuyor. Oralarda çeşitli mücadeleler yürütmüşler ve açlık grevlerine başlamışlardır. Bizler de dışarıda halen süren açlık grevlerine, yoldaşlarımıza, tutsaklara destek olmak amacıyla kuyu tipi hapishaneleri kapatılsın diyerek destek açlık grevini bugün burada 3 gün süreyle yapacağımız açlık grevini başlatıyoruz. Şimdi çeşitli kurumlardan temsilciler, kuyu tipi hapishanesinden yeni tahliye olmuş arkadaşlarımız, dostlarımız var. Onlara da söz vereceğiz burada.
Operasyonlarla teslim alamayan devlet yoldaşlarımızı cezaevlerinde teslim almak için böyle bir sevk gerçekleştirdiler. Oraya sevk olan yoldaşlarımız orada F tiplerindeki direniş ve dik duruşunu Y tipi, kuyu tipi cezaevlerinde de sürdürdüler. Ve yaklaşık 2 hafta önce de bir açlık, süresiz ve süreli açlık grevine başladılar. Bizler de yoldaşlarımızın sesini dışarıya taşımak, işçilere, emekçilere taşımak, dışarıda bir kamuoyu yaratmak için 3 günlük bir açlık grevi başlatıyoruz. Bilindiği gibi devlet yıllardır cezaevlerinde devrimci tutsakları teslim almaya yönelik onlarca katliamlara giriştiler, onlarca operasyonlara giriştiler. İşte 82 ölüm orucu, 94 ölüm orucu, 86 ölüm orucu, Ulucanlar katliamı, en son 19 Aralık katliamı ve arkasından 2000 ölüm orucuyla bir direniş. Ama bu bütün bu saldırılara rağmen devrimci tutsaklar bir direnişle karşılık verdi ve bugüne kadar teslim alamadılar devrimci tutsakları. Şimdi Y tipi dediğimiz, S tipi dediğimiz o kuyu tipi cezaevi değil. Tamamen insandan soyutulan, tamamen Her şeyden soyutulan bir kuyu tipi dediğimiz bir şeyde teslim almak için uğraşıyorlar. F tiplerinde yapamadıklarını bu cezaevlerinde yapmaya çalışıyorlar ama unutuyorlar ki Türkiye Devrimci Hareketi'nin cezaevi tarihleri direnişlerle, zaferlerle doludur. Ve biz bu kuyu tipi cezaevlerinde mutlaka yoldaşlarımızı alacağız. Orada hala direnişte olan, 200 günde, 170 günde olan, açlık grevinde olan devrimci tutsaklar var. Birçok bazı tutsakların da talepleri kabul edildi. Geçen yine iki tane devrimci tutsağın talebi kabul edilerek sevk edildikleri geri F tiplerine sevk edildiler. Bizler de amacımız oradaki açlık grevlerini, direnişlerini dışarı taşımak, kamuoyunu oluşturmak, işçilerin, emekçilerin gündemine sokmak ve bir hareket yaratmak için bu açlık grevine başladık. Bu açlık grevimiz 3 gün sürecek ama açlık grevinden sonra da kuyu tipi dediğimiz bu cezaevlerine karşı da çalışmalarımız, mücadelelerimiz devam edecek, bitirmeyeceğiz. Orada son tutsak kalana kadar, orayı kapatana kadar mücadele etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Buradan da işçilere, emekçilere sesleniyoruz, kadınlara sesleniyoruz. Bu kuyu tiplerine karşı devrimci tutsakların sesi olmaya çağırıyoruz.
Bugün burada ESP'li ve SGDF'li tutsakların kuyu tiplerine sürgün edilmesi üzerine toplandık. Cezaevlerindeki yoldaşlarımız kuyu tipi hapishane modeli adı altında işkenceye, ağır insanlık dışı koşullarına karşı direniyorlar. Bu kuyu tipi hapishaneler yoldaşlarımızı, devrimcileri fiziksel, sosyal, kültürel tüm bağlarını koparmayı hedefliyor.
Uzun bir süredir artık bu kuyu tipi hapishaneleri denen işkencehanelere karşı devrimci tutsaklar direniş halindeler. Açlık grevindeler. Bizler de o devrimci tutsakların seslerini daha da büyütmek, taşımak için, taleplerine buradan ses olmak için ESP'den ve SGDF'den yoldaşlarımızın çağrısıyla gençlik komünleri olarak biz de destek açlık grevine başlıyoruz. İçeride hangi işkence dayatılıyorsa, hangi zorbalık dayatılıyorsa bunun her zaman dışarıda bir yansıması olmuştur. Eğer biz içeriye ses olmazsak, eğer biz içeride devrimci tutsakların taleplerinin yanında durmazsak, bu yarın kuyu tipinin dışarıdaki bir başka biçimiyle burada karşılaşmış olacağız. Bu buradan ayrıca bir sorumluluktur. Ve içeride genç tutsaklar var, genç devrimciler var. Sıra arkadaşlarımızın, mücadele arkadaşlarımızın yanında olmak için de bütün gençliği, üniversitelileri bu taleplere ses olmaya çağırıyoruz. Bu bir sorumluluk.
Selçuk Kozağaçlı kısa süreli tahliyesinde şunu söylemişti. Bize böyle davranmalarına izin vermeyelim demişti. Biz içeride bir tek bir devrimci tutsağı bile yalnız bırakamayız. Her birinin sesinin talebi her birinin talebinin ses olmalıyız. Ve bu sorumlulukla hareket etmeliyiz. Onların direnişini büyütmemiz gerekir, dayanışmamız gerekir. Bu yüzden hep birlikte direniş açlık, destek açlık grevlerine başlıyoruz. Yaşasın devrimci dayanışma.
Teslim alamadığı devrimci iradeyi maalesef insanlık onuruna aykırı olan kuyu tipi tecrit dediğimiz hapishanelerden devrimcileri bütün yaşamdan soyutlayarak teslim almaya çalışıyor. Ya kısacası çürütmeye çalışıyor devrimcileri oradan. Ben de yaklaşık 2,5 ay sürgünden sonra 2,5 ay Karatepe Yüksek Güvenlikli Hapishaneden kaldım. İlk gün müdür bizle şey konuşuyor, yani daha girişler yapılırken buradan insanlık onuruna aykırı hiçbir şey olmadı. Ancak müdür gittikten sonra bize çıplak arama dayatıldı ve zorla üstümüzü çıkardılar. Çıplak arama oradan yapıldı. Sonrasında kışından yani 8 Mart'tan biz oraya sürgün edildik. Sonra bir gün boyunca battaniye vermediler. Ertesi gün defalarca söylememize rağmen gelip alay ederek unuttuk diye. 5 gün boyunca içme suyu, en temel insan hakkı, hijyen malzemesi verilmedi. Ve maalesef oradan tekli hücrelerden tutuluyor. Günde sadece 1,5 saatlik havalandırma hakkı var. Yani ve yemekler ondan sonra nasıl oradan gardiyanlar zaten yani insanları zaten oradan insan yerine koymadığı için ve o insanlık dışı koşullarda insanları çürütmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyor. Bazen gece gelip kendi keyfice kapıları o kadar sert vuruyor ki bütün hapishane yani yankılanıyor. Ve buradan da biz de oradan hiçbir şekilde yani bu koşulların ya bir insan hangi suçu işlemişse işlesin o insanlık onuruna aykırı tecritin ağır olduğu koşullardan tutulması kabul edilemez. Biz de bundan dolayı oradan hiçbir çare kalmadığından dolayı biz de süresiz açlık grevine başlamak zorunda kaldık. Buradan bütün işçilere, emekçilere, devrimcilere, bütün kamuoyuna sesleniyoruz ki bu insanlık onuruna aykırı kuyu tipi tecritlerine karşı ses çıkarın. Oradaki tutsak devrimcilerin sesine ses olun. Bu direnişi omuzlayın. Çünkü başka bir çaremiz yok. Eğer biz bugün bu kuyu tipi tecritlere karşı mücadele etmesek maalesef bunun daha çürümüşüyle de karşılaşacağız.
Evet, cezaevleri bu coğrafyada demokrasi, özgürlük ve sosyalizm mücadelesi yürütenlerin adresi haline gelmiş durumda. Mücadele içeride ve dışarıda sürüyor. Sermaye iktidarının susturamadığı, durduramadığı mücadeleye verdiği yanıt daha çok cezaevi açmak. Cezaevindeki işkence ise devrimci iradeyi kırmak amaçlı. Türkiye'de Kumpas davaları, Gezi'den Kobane davasına varıncaya kadar, en son Mart isyanında öğrenciler cezaevlerinde ağır tecrit ve işkence altında tutuluyorlar. Ve bu arkadaşlarımızın cezaevine atılması dahi, tutsak edilmesi dahi başlı başına bir işkencedir. Bizim en temel sorunumuz maalesef cezaevlerinin dışarıda sesi ve soluğu olamamaktır. Cezaevlerinde direnen devrimciler ve sosyalistler bu coğrafyada milyonlarca işçinin ve emekçinin örgütlü devrimci temsilcileridir. Onlar ayrı, dışarısı ayrı değildir. Bu perspektifle işçi sınıfının iş, ekmek, özgürlük, demokrasi mücadelesi neyse cezaevlerinde tecrite karşı, işkenceye karşı, kuyu tipilerine karşı verilen mücadele bir ve aynıdır. Bunu burada bir kez daha bu vesileyle kuyu tiplerinde direnen yoldaşlarımızın yükselttiği ses vesilesiyle ifade etmek istiyoruz. Ve biz dışarıda şu anda kuyu tiplerinde süren açlık grevlerinin sesi olmaya çalışıyoruz. Orada ESP'li ve SGDF'li yoldaşlar, Halk Cepheli, Grup Yorum Emekçisi, Dev Gençli devrimciler uzunca süredir açlık grevi yürütüyorlar. Şimdi de onların sesinin dışarıda yükseltilmesi ve halkın tutumunun sahiplenmesinin geliştirilmesi için bugün burada 3 günlük bir açlık grevi başlatılıyor. Bunu yürüten yoldaşlarımıza emeklerine teşekkür ediyoruz ve bu sesi yükseltmek, halkımızla buluşturmak hepimizin görevidir. Hepimize başarılar.
Değerli basın emekçileri, değerli halklarımız ve bugün bir kere daha belki de Türkiye ve Kürdistan coğrafyasının en yakıcı sorunlarından birini tartışıyoruz. Hapishaneler, devrim mücadelesi, özgürlük mücadelesinin olduğu her yerde hapishaneler her zaman devrimci iradeyi teslim almanın ve insanlığı yok etmenin bir aracı olarak kullanılmıştır. Biz bunu sadece Türkiye ve Kürdistan coğrafyasının tarihinde değil, Almanya'da RAF militanlarını teslim almaya çalışan Alman faşist iktidarında gördük. İrlanda özgürlük mücadelesini teslim almaya çalışan İRA militanlarını teslim almaya çalışırken gördük. Ve şimdi de Türkiye ve Kürdistan'dan neredeyse harf kalmamış, L'sinden M'sine, T'sine süren ve F tipleriyle birlikte de S, Y harfiyle aslında hapishanelerde teslim almaya çalışan bir politika var. AKP faşist iktidarının uzun yıllardır sürdürdüğü bir politika.
Bu 2000'li yıllarda F tipi ile başlamıştı. 2019 Aralık saldırısıyla başlamıştı. Daha sonra İmralı'da Sayın Abdullah Öcalan'ın üzerindeki sürdürülen ağırlaştırılmış tecrit bütün hapishanelere yayıldı. Hani Cafer arkadaşımız anlattı. Burada herhalde yolu hapishaneden geçmemiş çok az arkadaş vardır. Ama hapishanelere girdiğinizde size her şeyi unutturmaya çalışıyorlar. Gökyüzünü görmenizi istemiyorlar. Bir tane arkadaşınızdan mektup almanızı istemiyorlar. Bir insan sesi duymanızı istemiyorlar. Ve günde bir saatlik havalandırmayla da bütün umutlarınızı kırmaya çalışıyorlar. Dünyanın her yerinde devrime inanan, düşleri sınırsız olan insanlar her zaman iradesine sahip çıkmıştır ve asla umudunu kaybetmemiştir. Yani bu AKP faşist iktidarına karşı eşit ve özgür yaşamın, devrim ve sosyalizm iddiasında bulunanlar umudunu kaybetmemiştir ve umut her zaman dimdik ayakta hapishanelerde durmuştur. O nedenle yani bu hapishanelerin en büyük yıkımlarından bir tanesi tutsaklar bakımından hasta olmalarıdır. Şu anda çok fazla sayıda ağır hasta tutsak hapishanelerde tutuluyor ve taleplerimizden bir tanesi de ağır hasta tutsakların tahliye edilmesidir. S ve Y gibi kuyu tiplerinin kapatılmasıdır. Ve kamuoyunda belki de cümle olarak kullanılmaması gereken bir şey buraların ağırlaştırılmış müebbet tutuklular için yapıldığı söylenmektedir. Bu asla ağırlaştırılmış müebbet alsa dahi bu tarz uygulamaların hiçbir tutukluya yapılmaması gerektiğini ifade etmemiz gerekiyor. Hapishane mücadelesinde, ölüm orucu direnişinde hayatını kaybetmiş olan, şehit düşmüş olan arkadaşları saygıyla anıyorum. Amed Zindanı'ndan Ulucanlar Hapishanesi'ne, 80'li yıllardaki ölüm oruçlarından 96-2000'li yıllara kadar şehit düşmüş olan arkadaşları saygıyla anıyorum. Hapishanelerde de bu direnişlerde gazi olmuş arkadaşların da iradesini selamlıyorum. S ve Y tipleri kapatılsın, yaşasın devrimci dayanışma, devrimci tutsaklar teslim alınamaz.